Evet arkadaşlar, sıradaki videomuzda sıradaki videomuzda Black modlet ligorinlerimiz var. Bunlar normalde altı, altı artı iki. İki tanesi alttan yetişti yark olarak. Bu tavuklar bir türlü kabul etmediler. Yani devamlı kavga çıkarıyorlar. O yüzden onları ayrı tutuyorum şu anda ama alışmalarını sağlamam lazım. Çünkü onlar da artık yumurtaya başladılar. Yani onların yumurtasını şu anda yemeğe değerlendiriyoruz ama kuluçkaya da ihtiyacı olduğu için onların da gruba dahil olması gerekiyor. Şu anda maşallah ligorinlerden günde dört adet kesintisiz yumurta alıyorum arkadaşlar. Çok güzel yumurtluyorlar. Bunlardan da şu anda makinede hemen hemen otuz kadar yumurta var. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bu sene e, yarkalardan, yarkalarda bir takım hastalık oldu. Ha, hepsi atlattı ama kayıp da oldu. E, atlatanlar da oldu. Bu grup hiç onların içinde yetişti. Hiçbir şekilde hastalık belirtisi falan göstermediler. Benim en çok sevdiğim hayvan şekli bu tür hayvanlar arkadaşlar. Yani <clears throat> hastalıklara direnç göstermesi. Ben o yüzden o şekilde ki grupları çoğaltmayı, yetiştirmeyi çok seviyorum. Çünkü onların altından gelen e, yavrular da aynı şekilde dirençli ve sağlıklı oluyorlar. İnşallah Black modlet ligorinleri de e, üretmeyi, çoğaltmayı düşünüyorum. Bunların da şu anda on günlük <clears throat> yumurtaları makinede birazdan kontrol yapacağım. Geçen yapmıştım, oluşum vardı ama daha tam net değildi. üç gün, üç gün, dört gündü. Şimdi tam olarak kontrol gerçekleştireceğim arkadaşlar. Şimdi bizim daha önceki takipçiler bilirler arkadaşlar. Amacımız nedir? Hele hele şu zamanda verdiğimiz yemin karşılığını alabilmek. Her ne kadar herkes ya ben ticari amaçlı yapmıyorum, hobi için yapıyorum dese de <clears throat> her halükarda yedirdiği yemin hakkını tavukların arkadaşlar vermesi lazım, karşılaması lazım. Karşılamazsa iki türlü de zevk alamayız. Yani e, yem pahalı olur. Yumurta da alamazsınız. Faydalanmamız gerekir arkadaşlar. Hem keyif alacağız hem faydalanacağız. Bunlar tam o şekilde bir hayvan. <clears throat> Durumları gayet iyi görüyorsunuz. Gayet de sağlıklılar. Hemen hemen on gün önce iç parazit yaptım.
Ee, bazı arkadaşlar soracaklar abi hangisini kullandın? Vilmectin. Vilmectin e, <coughs> diye bir iç parazit kullandım arkadaşlar. Hepsine kullandım. Bütün anaçlarıma. Yemlerine ayrıyeten takviye olarak arkadaşlar yonca peledi aldım. Yonca peledini ıslatıp yemlerine katıyorum. Yeşillik olarak yani o takviye olsun diye hem de protein takviyesi olsun diye. Yumurta verimlerine gayet <clears throat> faydası var. Yumurta kalitesi de bayağı artıyor. Evet maşallah bu grubumda gayet sağlıklı. Lütfen siz de maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Ve bu ara yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Videoyu izleyen, seyreden arkadaşlar lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Siz böyle yaptıkça bizler motive oluyoruz. Daha güzel, daha çeşitli videolarla inşallah karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet, hemen şuradan şöyle karışık gruba bir geçiş yapalım arkadaşlar. Onun içerisindeki de şeyleri göreceksiniz. Ee, iki tane ligorin tavuk var demiştim ya. Evet. Bura karışık grup. Evet. Nerede o tavuklar? Bakın biri arkadan geliyor bakın. Evet, şu yedek horozumuz. Biri de ya içeridedir ya buralardadır.
Bura karışık grup arkadaşlar. Karışık e, ne var? Blue Australorp var. Siyah Australorp var. Tintet var. Ondan sonra porselen ligorin var. <clears throat> Sonra şu sarılar benim e, Australorp Tintet kırmalarım. Onlardan var. <clears throat> Şu dediğim gibi istemiyorlar dediklerim ligorinlerden biri. Muhtemelen bu da yumurtluyor. Çünkü beyaz yumurta alıyorum. Diğerine bakalım. Speklet Sussex horozumuz. Yedek horozum. Rır yedek horozlarımız. Evet, o da şurada su içiyor bakın. Buna da diğer bölme. O da burada su içiyor. Evet. <clears throat> Benden karışık şekilde yumurta isteyenler arkadaşlar, bunlardan temin ediyorum. Bunlardan veriyorum. <clears throat> Köy tavuğu tarzı demeyelim de karışık ırk diyelim. Evet, yedek speklet horozum. Yedek rır horozlarım. Arkadaşlar. Bir diğer yedek Black modlet horozum. Evet, maşallah hepsi de gayet sağlıklı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İştahı yerinde olan tavuk benim gözüme sağlıklıdır arkadaşlar. <clears throat> İştahlı bir şekilde yem yemesi lazım tavuğun. Evet, yedek Australorp horozumuz. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.